Herkese yeni videodan selamlar. Bugün maket dışında bir inceleme ile karşınızdayım. Bugün dekal inceleyeceğiz. Video biraz kısa olacak çünkü sadece dekali göstereceğim. Aslında maketin içerisinde inceleyecektim fakat herkes görsün diye ayrı çekmek daha mantıklı olur dedim. yetmiş iki ölçek Türk bayrakları dekali. E, şu küçükleri tanklar için de kullanabilirsiniz. Leopard uçak için aslında ama kırk sekiz ölçek de var fakat yetmiş iki almak daha mantıklı. Çünkü küçük uydurulur ama büyük sığmayabilir. E, burada hangi uçakları kullanabileceğiniz yazıyor bakın. Ben Bristol için aldım. Hobby Time'da indirimdeydi. yirmi lira on sekiz lira civarında bir şey. Aklınızda bulunsun. Siz de böylelikle uçakları, helikopterleri Türk yapabilirsiniz. Helikopterler uymaz gerçi ama bakın Cumhuriyet'in ilk yılları ve modern. Böyle tanıtayım dedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.